Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber havuz eşyalarımı hazırlayacağız. Yani biz akşama doğru havuza gideceğiz. Şimdiden eşyalarımı hazırlayayım dedim. Akşam pek uğraşmayayım dedim. Ve hazırlarken size de bir göstereyim dedim. Nelerimi alıyorum, ne yapıyorum diye. O zaman hemen geçelim videoya. Ben şuraya yaslayayım telefonu. Hemen deniz çantam nerede? Burada. Evet, deniz çantamı açıyorum arkadaşlar. Havlumu da banyodan alacağım. Evet. Bikinilerim burada. Buradakiler mayom. Bunları yerleştiriyorum. Yerleştirdim. Bakın. Evet, çok güzel. Yedek kıyafet olarak da bir şey almak istiyorum. Bu arada geceliklerleyim, kusura bakmayın. Yedek kıyafet olarak neyse. Elbise giyeyim. Zorlanmam hem. Beklemezler bizi. Düzelteyim ben onu. Biz aslında 2-3 kez gitmiştik. Bayağı güzeldi. Ama şu anda hangi havuza gideceğimizi bilmiyorum. Plaj işte. Havuz diyorum ya. Kusura bakmayın. Ağzım alışkın. Ha. Bu arada bir gün odamı sizlere göstereceğim. Gezdireceğim işte. Evi komple gezdireceğim. Eğer ki arkadaşlar havuzdayken video çekmemi istiyorsanız like atıp yorum atın ve de abone olup zilleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka ne alayım? Havlu, gelin benimle. Havluyu unuttuk. Benim havlum nerede ya? Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Kapattım. Anne, benim havlum nerede? Evet arkadaşlar, benim balkonumda olabilirmiş. Bu arada şu anda balkonuma geldiniz. Yok, burada da yok. Ben havlusuz mu gideceğim oraya? Havlum yok. Allah Allah.
Ha, burada. Buldum. Ah. Bir şey kırdım ama ne? Boş verin ya. Kırıldıysa kırıldı. Çocuk değil. Ama babam abimin cebinden düştü inşallah. Yani önemli değildir. Evet, pembe havlum. Pembe havlum, pembe havlum. Bunu hemen şöyle kaplayayım. Ve devam edelim. Hemen bunu da kapladım. Kaplıyorum daha doğrusu. Pek düzgün kaplayamadım ama olsun. Ve güneş kremimi bence almam. Ay, şu kaçık kalmış bu. Güneş kremimi almayacağım arkadaşlar. Çünkü gerek duymuyorum. Hocam, şuraya koyayım da. Canım sen batmasın bir yerimize. Evet arkadaşlar, bu kadar demeyeceğim. Başka ne eksik? Sanırım bu kadar. Evet, bu kadar. Bismillahirrahmanirrahim artık ama yani. Her şey kırılıp düşüyor. Tövbe tövbe. Allah'ım. Evet arkadaşlar, o zaman bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. <laughs> Like atıp yorum atmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Abone olup zilleri açmayı da kesinlikle unutmuyoruz. Eğer ki havuza giderken video çekmemi istiyorsanız çekebilirim yani. Müsait olursak çekerim. O zaman güle güle diyoruz ve bay bay.